Galatasaray deplasmanda Marsilya'ya konuk olacak. Sarı Kırmızılar'da hedef 2'de 2 yapmak. UEFA Avrupa Ligi E grubu ikinci maçında Galatasaray Fransız ekibi Marsilya ile deplasmanda karşı karşıya gelecek. İki takım bu maçla ilk kez karşı karşıya gelecekken Galatasaray maç sonunda liderliğini sürdürmenin hesaplarını yapıyor. Galatasaray Avrupa Kupalarında bugüne kadar 295 kez mücadele etti. Söz konusu müsabakalarda Sarı Kırmızılar 104 kez sahadan galip ayrılırken 114 kez de rakiplerine mağlup oldu. 77 karşılaşmada ise kazanan taraf çıkmadı. Geride kalan müsabakalarda Cimbom rakip fileleri 394 kez havalandırırken kalesinde ise 443 gol gördü. Süper Lig'de kırmızı kart cezasından dolayı oynayamayan Brezilyalı futbolcu Marcao, Marsilya karşısında görev alabilecek. Sakatlığını atlatan ve takımla çalışmalara başlayan Fransız futbolcu Sacha Boey de görev verilmesi halinde oynayabilecek.